Oh be. Kurabiye, kurabiye, kurabiye. İşte gördüğün gibi abi.
Böyle bir kuşbaşı on üç lira.
on üç T L. Servis yaptınız mı yirmi T L.
Nefis bir şey yani. Böyle bir zevk, böyle bir damak tadı görmedim. Helal olsun ustaya.
Aslan yarim kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye. Fistan aldım entarisi.
Gel.
Baba baba hürmetler baba. Canım benim. On yediye.
Sen aldım.
Oh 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 oh.
On yedi.
T T T. Ha.
Kibar Feyzo dayı. Kibar yok ya sen varmışsın.
Baba, baba, he vallahi öyleydi abi. Kibar nerede?
He.
Kibar daha dünkü çocuk.
Kibar baba kolay gelsin.
Baba teşekkür ettim. Allah razı olsun abim benim. Ben kebapçı Kibar.
Peki kibarlık nereden geliyor?
Vallahi bildim bileli kibarım abi ben. Herkes kibar dedi, öyle kaldı bilmiyorum artık.
Peki bu Feyzo ile alakası var mı yani? Sizin isim kibar, şey Feyzo.
Kibar Feyzo lan mı?
Evet.
Baba ben kibarken o Feyzo falan yoktu. Yok onlar daha dünkü çocuk babam babam.
Yani siz Kibar Feyzo'dan daha öncesiniz.
Tabii muhakkak muhakkak. Allah be Allah be. Benim. Eyvallah eyvallah. on birde ateşim yanar başlarım. Ama akşam etim bitti mi gidiyorum.
Akşam kaça kadar açık?
Altı buçuk falan. Biter kalmaz.
Peki hafta sonu çalışıyor musunuz?
Pazar günü yok. Sadece pazar. Pazar günü yok babacığım. Ben dolandım sen de dolan gel geriye.
Canlı müzik başladı yine.
Evet. Fistan aldım entarisi on yediye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye. Allah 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 be Allah be. Müşterimi yoramam ben. Müşteri benim her şeyim abim benim. Ekmeğim, suyum, güneşim, aşım.
Müşteri veli nimet diyorsun.
Aa, aa, her şey, her şey.
Şimdi normalde bunun fiyatı bu şekilde ne kadar? yirmi altı mı?
Bu, bu şekilde yirmi altı lira. Alıyorum.
Ben kendime bir kuşbaşı, bir de kıyma istedim.
Evet.
Evet, bunun şu şekilde fiyatı yirmi altı.
Allah'ını seveyim ben senin.
Herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı. Kanalıma hoş geldiniz. Kibar Feyzo'ya, e, Kibar Baba'ya hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Eyvallah, eyvallah gözüm.
Yani gerçekten e, kibar denildiği kadar var.
Kibarım işte. Ha buradayım. Kibarlığım da bu, kabalığım da bu. Bir gelin, bir tanışalım, tanış olalım.
Çok, çok doğal bir ortamla ve doğal bir insanla tanıştırmaya çalışacağım. İsmi Kibar Feyzo, Kibar Baba, Kibar Dayı. Gerçekten adı kadar da kibar. Şu an içeri doğru geçiyorum.
Gelin buyurun. Gelin.
Kibar Dayı, kolay gelsin.
Allah razı olsun, sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Kibar.
Kaç yıldır buradasınız?
on yıldır bu, buradayım. Şu an bulunduğumuz mekanda on yıldır.
Kaç yıldır kebapçılık yapıyorsunuz?
yirmi.
yirmi. Peki ondan önce ne iş yapıyordunuz?
Ondan önce inşaatçıydım.
İnşaatçılıktan kebapçılığa döndünüz.
Evet. Ama ilk öğrendiğim iş bu. Çocukken ilk öğrendiğim iş buydu.
Yani asıl mesleğe geri döndünüz o zaman.
Heh.
Peki hangisi daha zor?
Vallahi inşaatçılık zor. Vücudum yetmediği için işte bu yaştan sonra bu işi yapıyorum.
Peki yaş kaç?
Yaş Allah izin verirse yetmiş.
yetmiş. Yaş yetmiş, iş bitmemiş.
İş bit, bitmemiş abi. Evvelallah.
Bitmiş mi bitmemiş mi?
Yok baba, çalışıyorum, görmüyor musun?
<laughs> Helal olsun.
Zehir gibi bisiklet kullanıyorum. Servisimi kendim yapıyorum. Yanımda kimse çalışmıyor. Yapayalnızım.
Teksin.
Tek.
Bu baraka mı burası, kulübe mi burası, ne?
Kulübe.
Ama doğal güzel bir ortam.
Doğal. Hepsini de kendi elimle yapmışım. Kimsenin malı değil. İki tahta oradan, üç tane mukavva buradan. Güzel bir oluşturduk burayı.
Yani inşaatçı olunca kendi işini kendi yapabiliyorsun.
Tabii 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 tabii. Evvelallah. Elim keser de tutuyor.
Şu an ikinci ekmek teknesi bisiklet.
Gayet tabii.
Kendi servisini kendin yapıyorsun. Yani müşteri aradığı zaman
Aynen. Aynen. Alo dediler mi atıyorum, götürüyorum, verip geliyorum abi. Müşterim de gelirse bekler abi.
Beklemek istemiyorsa, acil işi varsa yemeğini atar pişirir kendisi.
Yani kendisi pişirebiliyor.
Tabii tabii tabii. Buradakilerin hepsi benim dostlarım. İstedikleri zaman gelebilirler.
Peki dışarıdan et getirip burada pişirme ihtimalimiz var mı?
Zordur, istisnadır. Olur. Çok az olmak şartıyla kabul ederiz.
Ne kadar?
Babacığım inan ki pişirmemişim şimdiye kadar desem yalan olur. Ama pişirebiliriz de.
Ağanın eli tutulmaz diyorsun.
Ya herhalde. <laughs> Bunlar benim kıymam. Bunlar da kuşbaşı. İki şişimiz bir kişilik oluyor. Bunlar tek birer kişiliktir bunlar.
Bunları sabah kendin mi hazırlıyorsun?
Bütün etlerimi kendim kasaptan alıp getiririm burada yaparım. Kuşbaşımı ayırırım. Geri kalan etimin hepsini de zırhla çekerim, kıyma yaparım. Ne kalmış bana abi? yüz altmış lira para kalmış elhamdülillah abi.
Peki günde karın senin ne oluyor buradan? Yani günlük,
Yani en kötü günüm hiç para kazanmazsam yüz lira bir kere yemem olacak.
yani sabahtan akşama da yüz lira gelirin bu oluyor.
yüz lira, yüz elli lira. He.
Yani sen de fazla gelir istemediğin için e, istedikten sonra şu kebabı yani yirmiye de satabilirsin.
Yok.
Ama sen yirmiye değil de on üçe satıyorsun. Yani millet,
Elhamdülillah yetiyor o bana ya.
yani şu anlayış var. Ya ucuz deyince aklına kötü şeyler gelebiliyor.
yüz elli iki yüz lira. Kötü şeyler geliyor insanların maalesef. Bilakis her sabah Gürkan Kasap'ın ilk müşterisi benim. Çünkü dükkanın açılmasını beklerim. İlk açar, ilk alışveriş eden benim. Çıkar giderim. Abim şunu veriyorsun, bunu veriyorsun. Şu kadar gramaj, tamam abim. Buyurun paranız. İyi günler, hayırlı işler. Alırım gelirim buraya, etlerimi hazırlarım, temizlerim. Ondan sonra kapı biberim var, biberimi çekerim. Zırhlarım, o biber, biber bize kıymada lazım oluyor.
Önce biberi zırhlıyorsunuz, sonra etleri zırhlıyorsunuz.
Tabii. Etleri hazırlıyorum. Kuşbaşını ayırdıktan sonra kalan etlerimin hepsini kıyma yapıyorum.
Kibar dayı, burada ne satıyorsun?
Kıyma ve kuşbaşı satıyorum.
Bunun haricinde başka bir şey?
Yok. Tavuk satmıyorum, ciğer satmıyorum.
Asalet boyda değil soydadır.
Hı hı.
İncelik belde değil dildedir diyorsun. Ya da sizin gibi işte incelik ya da kibarlık e, belde değil dilde.
Aynen öyle.
Yani siz de dilde kibarsınız.
Dilde. Diliniz, dil. Bu gördüğünüz doğal bir kişilik bir salata yapıyoruz şu anda. Soğan, maydanoz,
Etin tadını almak için bu salatayı yapmamız lazım.
sumak. Evet.
Bu salatayı yememiz lazım.
Normalde domatesi, domatesi koymamak lazım. Dürüme domates olmaz. Servis yaptığın zaman ayrıyeten evet, sulandırır çünkü.
Sulandırır diyorsunuz.
Ekmeği hamur yapar.
Bu şeyler de doğal mı?
Efendim.
Bu domatesler günlük mü bunlar da?
İşte burada gör, gördüğünüz gibi günlük gelir, hazırlanır, soyulur. Çünkü öğleden sonra bir şey kalmıyor. Yani beş altıdan sonra burada bir şey bulamaz.
Bu sen baharat da günlük alıyorum dediniz.
Günlük. Evet günlük. Bu da günlük, bu da günlük.
Kömürü bile günlük alıyorum dediniz.
Günlük.
İlginç.
Her gün günlük.
Soğan salatası ve bir kişilik kuşbaşı, bir kişilik de kıyma. Siz kaç yıldır geliyorsun buraya?
Kendimi bildim bileli geliyorum ben.
Ve lezzetinden memnunsunuz.
Çok memnunum. Herkese tavsiye ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Dayımın ellerine sağlık.
Yok mu içeceğin?
İçeceğimiz yok maalesef.
İçecek yok.
Yok. İçecek bulundurmuyor.
Hiçbir şey yok mu? Sadece su mu var?
Sadece su var.
Yani komşuya saygıdan dolayı siz satmıyorsunuz.
Tabii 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 tabii. O, o, o da.
Ya bu kadar da sadece kibar değil, görgü de var diyorsun.
Aynen, aynen. O satıyor diye ben satmam abi.
Helal olsun sana. Sizin için tadına bakıyorum. Gerçekten kuşbaşı istedim. Benim en sevdiğim şey kuşbaşı, kıymadan daha çok seviyorum. Ee, ve şu etin lezzetini almak için e, ekmek kesinlikle az olması lazım. Hafif şekilde acı olması lazım. Ve doyduğumuz zaman gözümüz sofrada kalması lazım. Yani etin tadını almak istiyorsak.
Evet, bir daha geri. Her zaman beklerim. Kapım sana açıktır Ahmet Bey.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşın olabilir, birini ağırlamak istersin, mutlaka gelin. Paranız olur, olmaz. Kaç misafirle gelirsen gel, evvel Allah kaldırır.
Yani illa para için, yani buraya yemek yemeye değil de sohbet edip oturmaya da gelebiliriz.
Değil, değil, değil. Sohbet edelim, çay içelim, yemek yiyelim, açsanız karnınızı doyurayım.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kibar dayım. Sizin gibi bir değeri tanıdığım için gerçekten mutluyum. Çok sağ olun. Sizden çok şey öğrendim.
Siz de sağ olun. Ben de tanıştığım için çok memnunum.
Çalışkanlığı öğrendim, disiplini öğrendim, düzeni öğrendim, temiz olmayı öğrendim.
Eyvallah. Eyvallah. Oh.
Çok sağ olun. Hem dürümün tadına hem de servisin tadına bakmanızı isterim.
Yeşilliğe katayım mı sana?
Gerçekten doğal. Ee, Bunu içten gelerek söylüyorum. Kesinlikle gelecek kişiye tavsiye ederim. Bu tür e, videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Kesinlikle buraya gelmenizi tavsiye ederim. Kibar dayım, görüşürüz.
Güle güle. Hepiniz de sen kalın, mutlu kalın.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Siz, siz de sağ olun. Hoşça kalın, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Güle güle, güle güle.